Nereden alınıyor? Nasıl alınıyor ya? Oyunu alıp da beni o gruptan atan kimse ona böyle yapıyorum bak.
Kim aldıysa ona var ya bak. O oyunu alıp da beni
Sinirden kartımı bulamıyorum. Gideceğim şimdi inadına herkese alacağım. Bir tane Ghost of Tsushima alıyorum ama. Orospunun evladı. Vallahi delirdim ya. Abi bir insan bu kadar mı orospunun evladı olur ya? Çok orospu çocuğu gördüm ama bu kadar orospu çocuğu gör. Ya Rabbim tövbe station ya. Tövbe estağfurullah. Ulan sana inat bundan sonra her ay kendime bir oyun alıyorum. En az limit de en az üç bin lira olacak. Orospunun çocuğu. Allah kimsenin eline düşürmesin. Ya Rabbim duy sesimi Allah. Duy sesimi ya Rabbim ya. İki bardak çay içeceğim ya. Benim keyfim bu ya. Alın dolarınızı. Sizin dolarınız varsa bizim Allah'ımız var. Bayrakları indiremeyeceksiniz orospu. Puh amına. Puh. Bırak ya. Bana bugün bunu yapan size yarın neler yapma. altmış dolar için. O altmış dolara böyle muhtaç kal böyle. Dilen kiliselere git Fransa'da. Kilise kilise gez. Yok mu bir euro diye yalvar böyle millete. Millet de senin suratına tükürsün inşallah. Puh.